Evet arkadaşlar, buradayız. Bu da az önce önümden geçti. Arkadaşlar, kapatmak zorunda kaldım. Olan bir şey oldu. Anlatamayacağım. Beni bulamadı. Söylemeyeceğim. Pes edeceğim. Çıkacağım.
Ben telefonun şeyini gördüm.
Neyini?
Oğlum kaç saattir saklanıyorsun sen? Oha. Bir dakika.
Kapandı bitiyor. Ben.
Hayır. Kapatmışsın. En baştan başlatmışsın şimdi.
Ama yanlışlıkla küfür çıktı aslında. Neyse tekrar çekelim.
Hayır, küfür <laughs> Arkadaşlar saklambaç oynuyorduk. Merhaba bu arada. Şimdi bizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Şimdi sen sayıyorsun. Geç. Git mutfakta say. Kar kapıya. Evet arkadaşlar, şimdi saklanacağız, bakalım nereye. Ne oldu?
İçeri sayalım çünkü eğer buraya da saklanmak isterse gözükür.
Hayır, dolabı kapacı işte oğlum yüzünü. Açmayacağım.
Aa.
Arkadaşlar onun olduğu yere mutfağa gizlice gidip saklanacağım. Zaten o gözleri kapattığı için, onun gözleri kapalı olduğu için. Bakalım. Bence göremez çünkü aynı yerde olduğunu tahmin etmez.
Muhtemelen ki çantalar çektim ama olmayacaksın. En azından çantaları alınmış. Gerçi Esma'nın var da bunu alınması lazım. Benim çantasını alalım. Defteriydi, kalemi de onları ben zaten alırım. Ama çantayı dedim gidelim adam akıllı bir yerden alalım. Hani son senesi zaten. En azından bir iki sene daha kullansın dedim. Bak bu
Ekmek de tuz gibi.
aldığım çantayı birinci sınıfta aldığım çantayı
<laughs> Oğlum neden saymıyorum? Ben sayıyorum diye bakıyorum.
Oğlum sayıyorum ya içimde.
Oğlum sen su içiyorsun. Hayır. Geleceksin dolaba böyle kapanacaksın.
çanta almaya bakacağız.
Hadi.
Are you again?
Ben internetten söyledim biraz.
Bir, 2, 3, 4.
Ben internetten almıştım. Çok da güzel çıktı. Zaten geçen sene aldık. Kullanır bu sene. Yepyeni daha hiçbir şey yok.
Ben 3 sene kullandı işte.
Kullanır ya, bir şey yok. Yıkadım kaldırdım o zaman.
<laughs> Oğlum hayır sayılmaz ki ya.
Son ikinci dönem Serdar'ın
Evet. <laughs> Tamam şimdi ben.
Aa, sayılmaz ya.
Saydım daha
Oğlum 2 dakika nasıl saydın?
Saydım.
2 saniye oldu.
Sen de arkamda Sen arkamda durma.
Bir daha hadi.
Güzel.
O da güzel.
Kullanıyor işte. Şimdi yola gidiyor ya.
1,
Hmm.
Yola giderken içine eşya koyup götürüyor.
2, 3,
Hmm.
Alacak götürecek onu şimdi.
4, 5,
Ne arıyor kız?
Yani olan çanta.
6,
Olması lazım.
7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5,
Gel artık, ne 15'miş ya.
17, 19,
Gel. Yeter hızlı.
22, 23,
Sıkıldım ya.
24,
Gel.
26.